Bakalım. Bakalım bakalım bak. Ta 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 ta.
Ya.
Fatih Selim, Yusuf. Şimdi Yusuf'un dolabına mı girdiniz? Yastık savaşı mı yapıyorsunuz?
Evet.
İnanmıyorum. Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bu odayı hemen toplamanız gerekiyor.
Hayır.
Ne? Toplamayacak mısınız?
Kaçmam lazım.
Ah, çocuklar gitti. Hepsi kayboldu. Ah, nerede bunlar? Ah, ne oldu şimdi? Hiçbiri yok ortada. Toplayın dedim, kayboldular. Hemen arayıp bulmam lazım. Neredesiniz çocuklar? Neredesiniz? Burada yok. Burada var mı? Burada. Enes, seni buldum.
Çocuklar kaçın. Saklandığınız yerden çıkın.
Hayır. Nerede bunlar? Fatih Selim nerede? Fatih Selim.
Yusuf gel Yusuf.
Neredesin? Neredesin? Şuraya bir bakmam lazım. Fatih Selim dolabın içine girmiş. İnanmıyorum.
Kaçın.
Ya kaçmayın. Kaçmayın, çabuk gelin.
Kaçın.
Ya odayı toplayın. Baksanıza çok dağınık ya. Yine yok oldular. Herkes bir yere kaçtı. Neredesiniz? Çocuklar. Bakalım şuradalar mı? Hayır.
Burada yokuz.
Burada da yok. Burada da yok.
Burada yokuz.
Burada da yok. Nerede yoksunuz? <laughs> Enes çok komiksin.
Ya olamaz.
Nereye girdin? Yoksa yine bu dolaba mı saklandın? Ay, ikisi birden buraya girmiş bu sefer.
Olamaz.
Çık çabuk, seni yaramaz.
Ya.
Hayır. Fatih Selim dolabın içine... Ah, sizi yakaladım.
Gelemezsin ki.
Sizi şimdi gördüm işte. Nereye saklandığınızı gördüm. Ta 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 ta.
Aa, yakalandık.
<laughs> Arkaya girecektiniz değil mi?
Evet.
Koltuğun arkasına.
Aa, ben yakalandım.
Çabuk odayı toplayın. Aa, çocuklar yine saklanmış, yoklar. Neredeler? Yusuf'un odasına gireyim bakalım. Bakalım şurayı açayım. Yusuf'un odasında kimse yok. Neredeler? Kapının arkasında kimse yok. Peki şurada var mı? Burada da kimse yok. Koltuğun arkasına da bakalım. Koltuğun arkasında da hiç kimse yok. Bir de Yusuf'un dolabına bakalım. Bir de Yusuf'un dolabına bakalım. Bakalım bakalım bak. Ta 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 ta.
Ya.
Fatih Selim, Yusuf. Şimdi Yusuf'un dolabına mı girdiniz?
Ya.
Ay Yusuf aşağı gitti. Enes'in yanına gitti. Koş. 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 Enes'in yanına gidelim bakalım.
Ben toplayayım artık.
Enes, artık lütfen toplar mısınız? Enes, neredesin? Gel, gel, gel.
Toplamak zorunda kaldık galiba. Çık.
Gel.
Çık Yusuf, toplamak zorunda.
Ya hayır, ben toplamayacağım.
Yusuf, yine mi girdin? <laughs> Hadi hadi ne olur.
Güzel topladınız.
Evet, çok güzel topladık.
Bakabilir miyim? Ay ay ay, yastıklara bakın. Bu çocuklar ne kadar akıllı.
Harika oldu da.
Toplayın dedim, hemen dinlediniz beni. Aferin.
Ama ben devim.
Sen devirme sakın.
Hayır.
Sakın. Hayır.
Sakın.
Çok güzel topladık biz bunları.
Ben seni devirdim.
Tamam çocuklar, çok güzel topladınız.
Hayır.
Teşekkür ederim. Bay bay yapın bana.
Bay bay.
Bay bay.
Ben.